Niyazı Mısri Ümmü Sinan'a gitti, biat etti, ona derviş oldu. Ondan sonra Niyazı Mısri Hazretleri oldu. Açın divanını okuyun. Yoksa dini, diyaneti bilmeyen bir zat değil Niyazı Mısri. Mahmud Hüdayi bu dini bilmiyor değildi. Gitti Üftade Hazretlerine talebe oldu. Hacı Bayram Veli Hazretleri bu dini, diyaneti bilmiyor değildi. Gitti Somuncu Baba'ya biat etti, ona derviş oldu. Akşemseddin Hazretleri o dönemin tıp doktoru. Cahil cüyada bir adam değildi. Gitti Hacı Bayram Veli'ye talebe oldu, biat etti, derviş oldu. Eğer mürşitsiz olsaydı bunlar niye gitti bir mürşide? Kur'an yok muydu o zaman? Ezan yok muydu? Namaz yok muydu? Vardı. Niye gittiler? Ne buldular o mürşidi kamilde? Allah ve Resulünü buldular. Hayaldeki, zandaki, vehmindeki Allah'ı bıraktılar, gerçek olan Allah'a iman ettiler. Diri diri yaşadılar bu İslamiyet'i.